Merhaba sevgili balıklar. Birçok açıdan huzurlu bir gün geçirebilirsiniz. Özellikle aşk ilişkinizdeki uyum size büyük keyif verebilir. Çocuklarla sıcak iletişimde günün getireceği hoş etkiler arasında yer alabilir. Eşinizin veya partnerinizin maddi durumunda olumlu gelişmeler olabilir. Bugün 24 Nisan 2015 Cuma Venüs günündeyiz. Ay Yengeç burcunda ilerlerken duygusal ve hassas enerjiler özel yaşamımız ve ailevi konuları ön plana çıkarabilir. Yakınlarımızdan duygusal destek, sevgi, şefkat beklentimiz artabilir. Geçmiş kavramların ve anılarımızın etkisinde kalabiliriz. Öğle saatlerinde ay, oğlak burcundaki plütonla karşıt, koç burcundaki uranüste kare açı yapacak. Stres ve baskı veren enerjiler nedeniyle duygusal dengemizi korumamız zor olabilir ve ani tepkiler verebiliriz. Çevremizdeki kişilerle ilişkilerimize dikkat etmeli, sağduyulu davranmalıyız. Akşam saat 20.03'te Boğa burcundaki Merkürle ahenkli açı yapacak olan ay boşluğa girecek. Zihnimiz ve duygularımız daha güvenli ve huzurlu hale gelebilir. Yakınlarımızla ve ailemizle ilişkilerimiz güçlenebilir.